Kosova'ya ait Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları ilk kez görüntülendi. Böylelikle Kosova'da Bayraktar T B iki dönemi resmen başlamış oldu. iki bin yirmi iki yılı sonunda Bayraktar T B iki SİHA tedariki için Baykar ile sözleşme imzalayan Kosova hükümetinin Mayıs iki bin yirmi üçte beş adet SİHA'yı teslim aldığı iddia edilmişti. Kosova ordusuna ait Bayraktar T B iki SİHA'lar, Başbakan Kurti'nin ziyareti sırasında ilk kez görüntülendi. Konuyla ilgili olarak Kurti tarafından yapılan açıklamada, Türkiye'den aldığımız Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını ordumuzun envanterine ekledik. İki yıllık yönetimde asker sayısını yüzde seksenin üzerinde, ordu bütçesini ise yüzde yüzün üzerinde artırdık. Kosova artık her zaman gurur duyduğundan daha güvenli. Kosova Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Baskim Jashari ve Savunma Bakanı Almehaj ile birlikte İHA kullanımına yönelik eğitimi tamamlayan subayları tebrik ettik, ifadelerine yer verildi. Kosova'nın Bayraktar T B iki SİHA tedarikine yönelik olarak uluslararası anlamdaki ilk tepki, geçtiğimiz günlerde Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'ten gelmişti. Vučić, Türkiye, Kosova'yı ciddi şekilde silahlandırdı. Onlara tank savar füzeleri, obüsler, bayraktarlar verdi. Şu anda bunların hepsine sahipler. Bayraktarları hala uçuramadılar, NATO izin vermiyor açıklamasında bulunmuştu. Öte yandan Sırp liderin, Bayraktar T B ikileri almayı reddettik ifadesi ise oldukça dikkat çekmişti. Aradan geçen zaman zarfında Türkiye, Kosova, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk gibi Sırbistan'la komşu coğrafyalarda bulunan ülkelere yönelik Bayraktar iki SİHA ihracatlarına yeşil ışık yaktı. Sadece SİHA değil, bu ülkelere yönelik zırhlı araç, otomatik havan sistemi, makineli tüfek ve obüs gibi birçok farklı Türk savunma sanayi ürünün ihracatı, Türk bürokrasisi tarafından onaylandı. Tüm bunlardan bağımsız olarak Sırbistan lideri Vučić, esasında geçtiğimiz dönemde birden çok kez Türkiye'den Bayraktar iki SİHA tedarik etmek istediklerini dile getirmişti. Örneğin, Vučić tarafından Eylül iki bin yirmi ikide yapılan açıklamada, Bayraktar T B iki insansız hava araçları tedarik etmek istedik. Herkes bunları istiyor, biz de sıradayız ve gelecek yıl Sırbistan'ın onları alabileceğine inanıyorum. Birkaç yüz milyon avroya kadar daha fazla para ödemeye hazırız ifadelerine yer verilmişti.